Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Afganistan'daki gelişmenin ardından korkmaya başladılar. Türkiye'ye on beş gün bile dayanamayız. Değerli izleyenler, A B D'nin Afganistan'dan çekilmesinin ardından terör örgütü P K K korkmaya başladı. A B D'nin Suriye'den de çekilme kararı alma ihtimali üzerinde duran teröristler, Türkiye'ye on beş gün bile dayanamayız diyerek hem A B D tarafından korunduklarını itiraf etti hem de T S K'ya karşı acziyetlerini dile getirdi. Afganistan'da yaşanan gelişmeler P K K terör örgütünü korkuttu. Örgütün Suriye yapılanması Afganistan'da kalma amacıyla iki trilyon dolar harcayan A B D'nin geri çekilme kararı sonrası yeni arayışlar içerisine girdi. Bu kapsamda P K K Suriye yapılanması liderleri son iki aylık dilimde Esed rejimiyle üç ayrı görüşme gerçekleştirdi ve özerk yönetim konusunda tavize hazır olduklarını ilettiler. Suriyeli Kürt araştırmacılardan Hüseyin İbrahim, tüm bu girişimlerin istihbarat düzeyinde kaldığını, Şam yönetiminin P K K'yı siyasi muhatap görmediğini söyledi. P K K'lı isimler yalnızca Mektebel Emin El Vatani sorumlusu Ali Memlük'le görüştürülüyor. Suriye Muhalif Devrimci Güçler Ulusal Komisyonu üyesi Yusuf Mahli'ye göre ise P K K'nın tek korkusu Türkiye'nin teröre karşı sürdürdüğü kararlı tutum. Yusuf Mahli, örgüt içerisinde A B D'nin çekilmesi durumunda bölgede on beş gün dahi tutunamayacaklarını konuşuluyor. Bu nedenle İran, Rusya ve Şam'la çok daha yoğun görüşme ve yakınlaşma kararı aldılar. Haseke kökenli araştırmacı Hüseyin İbrahim, Kamışlı, Yarubiye, Ayn İsa, Aynel Arap, Membiç ve Şeddadi başta olmak üzere o bölgedeki her köy ve kasaba artık bu vahşi yapılanmadan kurtulmak istiyor. Hepsi bir gün Türk askerlerinin o beldelere gireceği günü bekliyor. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Böyle bir şey için her şeylerini feda etmeye hazırlar ifadelerini kullandı. İbrahim, P K K'nın tüm Kürtleri kalkan olarak kullandığını ve gözünü kırpmadan tüm Kürt beldelerini örgütün menfaatleri uğruna yakmaktan çekinmeyeceğini söyleyen İbrahim, Kürtler için en büyük şeref ve özgürlük mücadelesi bu küresel terör aparatıyla savaşmaktır şeklinde konuştu. P K K adına İlham Ahmet ve Riyad Dırar'ın katıldığı görüşmeleri Türkiye Gazetesi'ne değerlendiren S M D K üyesi Yusuf Mahli, terör örgütü temsilcileri şu an adeta Şam'a yalvarıyorlar. Rejimden daha ademi merkeziyetçi kararlar almasını ve tam özerklik olmasa da P K K terör koridoruna meşruiyet kazandıracak açılım beklentisi içerisindeler. Esed rejiminin bölgeye askeri operasyon gücü yok. Kuzey ve doğu aksında işgal ettikleri tüm alanlara Türkiye'nin girme korkusuyla hareket ediyorlar ve bunu Esed'e karşı hem bir koz hem de müşterek hareket gerekçesi olarak dayatıyorlar dedi.